Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde Franco var. Canım biraz böyle eğlenmek istedi. Gidip de meta hero'su veya tilt olabileceğim rollere geçmek yerine şöyle dedim bir Franco oynayalım ya. En tiltinden, en sapığından yapıştıralım dedim. Şöyle ayarlarımızı da yapalım. Build'imiz bu şekilde olacak. Amblem dizilimini de göstereyim. O da bu şekilde. SS alın. Belki kullanırsınız. Şimdi karşımızda Gusion var. He, akıllı çocuk. Eve kadar kovalayacaksın yani beni. Çok da slow atıyor ya. Bu varken gidilmez ki oraya. Dünyanın slow'unu atıyor valla. Ama şimdi mi? Olur mu dersiniz? Ay. <laughs> Neyse tamam. Beyler tam fiske <laughs> zamanı. Nasıl küstü kaldı gördünüz mü? <laughs> Selamun aleyküm. Alayım fiskeni canım. Teşekkür ederim. Benimki gittiyse seninki de gidecek. Birazcık şurayı campleyelim. Bak o elemanlar gelecek. Hocam. Yani durmasalardı. Kanka kimde kaldı o buff? Galiba Kaja'da kaldı. Nasıl oldu o iş? Şu Kaguraları hiç sevemiyorum bu sebeple ya. Yakalayamıyorsun, silsileyemiyorsun. En gıcık olduğum hero'lardan biridir. Kovalarken tabi. Kankam benden ne bekliyorsun? Yani kancamdan bir tane var, bir tane atabiliyorum. Eğer niyetin bir kanca atışta 3 tane balık falan tutmaksa o kadarı bende yok maalesef. Hadi kes. Evet. Harika. Çok iyi. Mükemmel. Tamam iyi güzel. Onu da kesebilir misin? Ananızı <laughs> neyse şimdi sakinim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Maloşlarla gene denk geldik. Yine maloş gürcülerle denk geldik. Çok güzel. Çok güzel.
Ay ay. Ölüyor Franco yazıyor. Ölüyor Franco yazıyor. Zorla benim orama burama şurama sülaleme söv diyor ya. Sövmeyeceğim ama. Birkaç gündür tilt olsam da çıkmayacak o küfürler boğazdan. Ama içimden çok giydiriyorum, onu da söyleyeyim ya. Bu tiplere çok sabrım kalmıyor. Değişik model bunlar çünkü ne diyebilirim ki daha bunun üstüne. Çektiğimi kesemez. Benden dünyaları bekler. Ölüp ölüp tanka bok atar. Franco oğlum elimdeki. Daha ultim bile açılmamış. Ne yapayım, adamlara öpücük mü atayım? Ne yapabilirim? Göbeğimle mi vurayım yani adamlara? Ne yapalım ki? İki tane elimize şey vermişler. Bir tanesi çekiyor, bir tanesi yakından şapıldatıyor. Ya bir de <laughs> base atması yok mu? <laughs> Kral hadi lan. Ya. <laughs> Ne oldu gördünüz mü? <laughs> Ay, ayar yapıyordum kendi kendine gitti kanca at diye. Oy onun arvadını. Şuradadırlar. Şurada birileri vardır şurada ya. Hadi kes onu. Hadi. Report yazmasını biliyorsun hadi. Ne oldu? Osuruk.
The enemy has slain the turtle.
Adamlara bak, yam yam gibi yakaladığının ocağını söndürüyor. Bir de bizimkileri görüyorsunuz. Öp. Aynen kardeşim. Franco report. Kardeşim ultim yok. Ama geldiğinde biz gene kesemeyiz. Aa keseriz lan. Sen de çok güzel.
Ally has been slain. Our turret has been double kill.
Tamam, sakiniz, bir şey yok. Belki Bruno geçer mi diye bekliyorum da gelmiyor eleman ya. Hadi kes. Aferin sana. Çocuk. Ölmedi. Güzel. Bir de bir yaklaş bakayım.
Understood.
Nasıl çekmedin onu? Hadi. Aferin.
Ally has been slain.
Tamam, o kadar yeterli bize. Şurada kıyıda köşede bir de base atalım. Güzel. Ne Franco'ymuş arkadaş. Günah keçisi gibi oldum ya. Ulan bir Franco oynayayım dedim, eğleneyim dedim. Ölen Franco, yaşayan Franco, yürüyen Franco. Nefes alan Franco yazıyor ya. Burası boş. Hemen bir Tosba'ya bakacağım. Beni bekleyin diyeceğim. Tamam.
Turret is under attack.
Midi vereceğiz gibi. Üf, iğne deliğinden ya. Ne oldu? Attın mı gözü? Ne oldu? Artist. Gel kardeşim, ben sana ölümcül ölümcül combo. Tabii ki VP.
Team destroyed a turret.
Ah lan. <laughs> Şu var ya, kargayı uçarken çekiyordum da ucuz yırttı. Ya sen kaçacaksın ha. Harbiden kaçtı ya.
Your team destroyed a turret.
Abi bazen kancalar içinden geçiyor.
Slain the turtle. Turret is under attack.
<laughs> Lan ne oldu orada öyle? <laughs> İyi iyi, aferin aferin. Bak Paquito'yu öğrendi adam bir maçta. Gökkıran almasa bir de iyi olacak ama. İlk eşya zırh delme aldı, ikinci Gökkıran çıkıyor. Bu nasıl bir build oğlum? Nerenin build'i bu? Acayip. Bu arada yani takımda oynayan bir Obsidi var. Ya da yanlışlıkla mı oynadı bilmiyorum. 3-1 adam. Son günlerde takıma gelip fitlemeyen tek Obsidi diyebiliriz kendisine. İnşallah böyle devam eder. Kankacım.
Gel bakıvereyim. <laughs> Bruno kışkırtma ya. O base atmayacak oğlum. Base attığın için kuruldum ben sana. Bu arada ses nasıl iyiymiş. Hoş geldin. Bir de arkadan Gusion'u çekti mi? Çekemedik. Olsun. Oğlum siz benim kancama kurban olun lan. Sabahtan beri Franco Franco. Merhabalar.
You destroyed a turret.
Onu da kestiniz. Franco rap. Çok iyi çekiyor anasını satayım. Onu var ya. Böyle bak şöyle diye dil attı geldi. Yemin ediyorum enseye dil attı geldi. Bir ense tıraşı yaptı yani adamı.
Our turret is under attack.
Hazırım. Hazır hissediyorum.
Turret has been destroyed.
Değilmiş. Hadi Lord alalım.
Launch attack. Turret is under attack.
Franco bu. Franco diyorum ya. Bu Gusion nerede? Tamam oraya gitmiş. Sen Lord çalacaksın ha değil mi? Bozuk kedi. Gel bakalım. <laughs>
Ally has slain
Gel. Bir daha gel.
kill.
<laughs> Bozuk kedi. Anam. Abi içinden geçti ya. Bunu saylamam.
Your team destroyed
Dümenden bir salladım. Belki birilerini tutar dedim. Tutmadı. Bizden anormal bir hasar çıkıyor. Niye böyle? Ucundan tuttum onu. Sen de geldin buraya. Franco Report. Yazsanız oğlum Franco Report diye ya.
Your team destroyed a turret. Team destroyed a turret.
Çok güzel. Franco Report kardeşim. Ah lan ona gene o bu çocuk hep dil yiyor benden ya. Dil darbesi atıyor geliyor benim kancalar ona. O da öldü. Oh. Ulan bir son bir mahşerin son kancası gibi bir şey gelir mi? Gelmedi lan dayı. Fiskiyi de atalım boşa gitmesin. Ne oldu? Herkesin çenesi sustu ya. Sabahtan beri çekiyoruz kesemiyorlar. Yok Franco rap, yok Franco epik misin?
Victory!
Al işte. Al sana Franco.
Güzel. 1-2-16 oynamışız. Şöyle skorlarımız var. Hasar tablosu bu şekilde. Güzel maç arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeyim bir sonraki maçta. İyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Khufra oynuyorum. En son bir Khufra isteği gelmişti. Ama biz videosunu çekememiştik. Çünkü kalmıyor arkadaşlar. Şu an Khufra çok fazla banlanan tanklardan biri. Veya kalırsa da genelde first pick karşıda oluyor. Onlara kalıyor. O yüzden çok da almak nasip olmadı. Bir de şu epik kostümü geldi biliyorsun. Aha böyle. Geleli bayağı da oldu. Ben buna hiç video çekmedim diye biliyorum. Çektiysem de hatırlamıyorum. Ama hem onu aradan çıkarmış olalım hem de güzel bir Khufra videosu olsun. Şöyle rakibin pikleri görüyorsunuz. Bizimkileri de görüyorsunuz. İyi bir maç bizi bekliyor diyebiliriz. Bir slow verdim ona. Tam çok güzel fiskesini aldık. Failledi bu arada. Ama artık çok geç. Okey.
Has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Peki. Şansımı deneyeyim dedim. Şu anda Lancelot burada bir yerde. Önümde olması lazım. Aynen daha burada. Allah kanka bunu oynasaydın ya. Oğlum manyak mısın, adam fiskesi de yoktu ya. Oho kardeşim. Sıkıntı.
Enemy reached level 4.
Tamam öldü o, elleme elleme elleme.
Gather at the turtle!
Kadita'yı arıyorum. Tamam geliyor.
Slain an enemy.
Tamam. Ultisini alabileydik güzel olacaktı da alamadık. Bak burada ejderinden yeni çıkmış bir... <laughs> Yakaladım seni, gel buraya. Ama biz eksiyiz. Hop. Ah lan. Ulan bozayım dedim de. Son anda patlattı ha eleman. Helal olsun. Şimdi bize Ayaz şart. Mecbur. Şu an haritada tosba mosba gibi bir şeyler yokken ben hemen aşağıyı kimse görmeden gankliyorum. Ne yaptın kanka? Sanki biraz acayipti bu ama olsun. Merhaba.
I shall be the end of you.
Enemy has been slain.
Yok, ona yapacak bir şey yok ya. Taşlaştırlı kaditalar artık başa bela. Şu an bu noktada Van Van açılabilir. İçine de Angela muhakkak girer. Burası boş.
Gather at the turtle.
Tamam, bir Tosba'ya gidelim o zaman. Tamam kankam, sendeyim. Beni bekliyorsun.
Turtle.
Çok iyi.
The enemy has slain the
İkinci Tosba'yı da hibe ettik. Yapacak bir şey yok. Çok iyi lan. Aferin.
Let's see what's beneath these bandages. I am an immortal.
Kaç kaç, kurtar kendini.
Ally has been Superb tanking. Superb damage. Our turret has been destroyed. Killing spree.
Helal lan, güzel. Burayı görüşleyeceğim.
Ult is not ready. Initiate retreat. An ally has been slain. Our turret is under attack.
Aynı anda her yere yetişemiyorum ya. Bir yandan ADC'yi korumaya çalışıyorum. Bir yandan mid oynatmaya çalışıyorum. İkisi birlikte biraz sıkıntı. Tamam o kaçtı. Angela'yı denedim de o da tutmadı. Kalp falan atıyorlar birbirlerine. Helal kanka. Biz burayı mahvettik. Hacı bizimki biraz kaşındı ama ya. En başta Lancelot'u ben coverlarken sağdan soldan kaçması lazımdı. Çok güzel.
Gather at the turtle.
May my rule add some fun to this boring world.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has slain an enemy. Our turret is under attack.
Let's see what's beneath these bandages.
Kanka bana bir yardım ediverirsen ben de çıkmak istiyorum ama buradan mümkün gibi de durmuyor yani. Oğlum tankınız sizin için yerlere göklere her yere hakim oluyor. Oyunun içinden geçiyor. Anasını satayım, beni bırakıp gidiyorsunuz. Şimdi birkaç arkadaşımız yerlere göklere hakim, sen nasıl konuşuyorsun der. Oyun içinde arkadaşlar. Bak parantez için oyun içinde. Aman diyeyim, yanlış yerlere çekmeyelim. Şunu da önerelim. Orada beni var ya satmasalardı olacaktı bir şeyler be.
Lord'u kıtlıyorlar. ADC'leri yok. Bizim Ayaz bitik. Selamun aleyküm. Ah lan, güzel de girdik ama.
Initiate retreat.
Sağlık olsun.
I am an immortal.
Burası boş.
Ult is not ready.
Çok iyi. Buraya ultiyle girecek.
Launch attack.
Can stop me.
Eski kufralardan kim kalmış? Ben kalmışım kardeşim. Hala formumuzdayız valla.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Dönüp de gelecekler bak. Bekle, onlar burayı tutmak isteyecek.
What use these bandages?
Şurada bir yerde olabilir. Nasıl biliyorum ama.
Your team destroyed a turret.
Tam birazcık yanlış atlamış olabiliriz. Arada öyle şeyler olur.
All by design, there is no difference.
Ally has been slain.
Oğlum artist misiniz lan siz? Kanka bir cacık yiyecekmişsin gibi gelmiyor bana ama yine de belli olmaz.
Been destroyed.
Yuzong sonuçta.
Our turret is under attack.
Adam hasar yemiyor. Ne almış o? Onlar bunlar şunlar.
Ally has our turret is under attack.
Kanka fethet oyunu, fethet, öyle olmaz.
Double kill. Our inhibitor turret is under attack.
May my rule have some fun in this boring world.
Request under attack.
Vın vın nerede vın vın?
I the end of you.
Inhibitor turret is under attack. Launch attack.
Ne gerek vardı ki kovalamaya? Sizce kovalamak için bir sebep var mıydı ya? Peki.
Initiate retreat. Not ready.
Destruction Your demise.
Double kill. Gather at the Lord. Under attack.
E gel. Allah için gel. Bir gel ya.
Gather at the Lord.
Ne oldu? Ne oldu yani?
Gather at the Lord.
Bizi geçen cumartesi başladı sanıyor oyuna ya. Elemana bak sen.
Battle spell in cooldown. Attack the Lord. Battle spell in cooldown.
Geliyorum, yollardayım. Bir tane Kadita çıkacak dalgaların efendisi gibi. Beni bekle. Aha, çıktı meydana. Ama hiçbir şey yapamadı.
Slain Lord.
Yuzong'la Angela.
Is the start of my road. Your demise.
Manyak adam. Bassana artık ultini, değil mi? Ne bekletiyorsun?
Your team destroyed a turret.
Oh lan, cana bak. Yağ bal yiyip girmiş oyuna.
Team destroyed a turret.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Kardeşim kufra ya.
Victory!
MVP olmuşuz bir de. <laughs> Hadi bakayım. Ulan ta ne zamandan beri kufra oynamıyorum ya. Gene çok da bir şey kaybetmemişiz. 6-3-19 skorumuzla herkesin eline koluna sağlık diyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.